Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kardeşimizin okuduğu ayetler içerisinde İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. Cemaat-i Müslümin, Yüce Allah'ımız sizlerin hakkında hüsnü şehadette bulunuyor Allah'ımız. Ne büyük bir şey değil mi? Yani şu cemaat sadece şu kadar yani hepsini demiyorum. Şu kadar cemaat yani benim için deseler ki ya bu iyi bir adamdı deseler ben sevinirim, mutlu olurum yani. Değil mi? Çünkü Peygamberimiz Hazreti Ömer'e ne demişti? Şu çalışmıyor. Ne demişti? 4 kişi senin hakkında iyidir derse cennet vacip olur. Yani 4 kişi. Hazreti Ömer buyurdular, dediler. 3 olmaz mı ya Resulallah? 3 de olur ya Ömer. 2 olmaz mı ya Resulallah? 2 de olur. Evet, 2 kişi yani sana iyi adamdı diyecek. Yüce Allah'ımız, cümlemizden sizden de Allah razı olsun. Yüce Allah'ımız bak ne buyuruyor? İnnellezîne âmenû. İman etmiş olan kullarım. Ve amilu's salihati. Salih amel eden kullarım. Yani haramlara dalmıyorlar. Farzları yani yapıyorlar. Mümkün mertebe sünnetleri yapmaya çalışıyorlar. Salih amel eden kullarım. Ulaike onlar, hüm onlardır. Hayrul beriyye. Beriyenin, mahlukatın en hayırlısı. Evet, Mevlamız müminleri beğeniyor, sizleri beğeniyor cemaat-i müslümin. Gavurları beğenmiyor. Onun kitabına iman etmeyenler, onun peygamberine iman etmeyenler, onun ahiretine, cennetine iman etmeyenler, onları beğenmiyor. Onların durumu bir önceki ayette ifade edildi. Onlar en şerlilerdir. Ulaikehum şerrul beriye. Kafirler en şerlilerdir. Evet, sen bizleri iman ehli olmaktan ayırma ya Rabbi. Amin. Şimdi Risale-i Kutsiye'ye geçiyoruz. Uluvi himmet ol kalma füturda. Evet, yani gevşeklikte kalma. Yani gevşek adam olma. Himmetin âli olsun. Yani yüksek himmetli ol. Ey ihvan, ey mümin, ey beni dinleyen her bir mümin. Yüksek himmetli olun.
Füturda kalma, gevşeklikte kalma. Şeyh Efendi, Mahmud Efendi Hazretleri burayı nasıl açıklıyor? Eğer düşük, alçak bir şeyi sever, alçak bir şeye gönlünü, himmetini bağlarsan, derdin, hedefin alçak bir şey ise bu alçak himmetliliktir. Sen de alçak olmuş olursun. Ne alçak nedir? Dünya. Eğer hedefin, himmetin, maksadın, erişmek istediğin nokta, gayen, yaşam sebebin orta bir şeyse sen de orta bir adamsın. Nedir o? Cennet. O ortadır. Efendimiz öyle buyurdular. Ahiret ortadır. Yani cehennemden kurtulmak gaye bu ve cennete nail olmak bu ortadır. Hedefin, himmetin, gayen Allah ise o en yücedir. Onun rızası en yücedir. Ve rıdvanun minallahi ekber. Ondan azıcık bir rıza ve hoşnutluk her şeyden büyüktür. Allah en büyük olduğu gibi rızası da her şeyden büyük. Rızasının tamamı değil, cimcicik bir rızası, o da her şeyden çok büyük. Dolayısıyla hedefi, hem himmeti, gayesi Allah olursa bir adam, Allah'ın rızası olursa bir adam, o en yüce adam olur. Müminler içinde de en yüce olur. Peki böyle olmak için ne yapacağız? Ne yapacağız? <laughs> Günde 5000 kere Allah diyeceğiz. Allah, Allah, Allah. Niye Allah diyoruz? Ne demek? Öyle tek kelimelik cümle olmaz. Bazen cümle tek kelime bile olsa onun yanında farklı kelimelerle o bütünlenir. O cümle anlaşılır. Sofradaysam ben, baba olarak çocuklarım da sofrada. Ekmek diyorum. Ne demek istiyorum? Yok. Sofradayız zaten. Her şey var, bir ekmek yok. Ekmeği ver diyorum. Tuz desem ne demek? Tuzu getirin demek değil mi? Bak bir kelime ama o anlaşılıyor değil mi? O zaman Allah diyen adam ne demiş oluyor? Allah'ım seni istiyorum ya Rabbi. Ben Allah'ı seviyorum. Ben Allah'ı istiyorum demek. Her bir Allah demenin manası neymiş? Allah'ım seni istiyorum. Allah'ım seni istiyorum. Günde 5000 kere bunu diyen adam herhalde kalbine oturur değil mi? Evet. Bir sonraki derslerde bu ne oluyor? La ilahe illallah oluyor değil mi? Allah'ım senden başka ilah yok. Senden başka maksudum yok demek. Senden başka mabudum yok demek. Gözüm senden başkasını görmez, senden başka mevcudum yok demek.
Evet, dersler ilerledikçe değil mi? O murakabeler veriliyor. Evet, işte böyle yani uluv himmet olmak için de yapılacak çalışma budur. Yani durduk yere olmuyor yani. Durduk yere olsaydı az önce bak dua ettik çocuklarımıza, değil mi? Ben de çocuğumu çağırırdım. Oğlum büyük himmetli ol. Hah tamam oldu. Oluyor mu öyle bir cümleyle oluyor mu bir insan? Olmuyor. Bir çalışma gerekiyor. Bu işin çalışması budur. Evet, yüce yani Allah'ın dostları bakın yani onların ölçüleri ne kadar güzel. Onların ölçüleri ne kadar delilli, oturaklı değil mi? Hani yüce adam, orta adam, alçak adam. Aynı sınıflandırmayı, kategorize etmeyi gavurlar da yapmışlar. Meclisimizi kirletmek istemem ama Kur'an'da bahseder gavurlardan değil mi? Az önce okuduk. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehennem ulâike hum şerrul beriyye. Evet, şimdi demek ki kafirlerden bahis de oluyormuş ibret almamız için. Ben bu gavurların bu lafını askeriyede okudum. Siz de mutlaka bir yerde görmüşsündür. Duvarlara yazmışlar. Sanki başıma ayet olmuş. Sanki başıma ayet olmuş da duvarlara yazmışlar. Gavurların laflarını hiç beğenmem, hiç sevmem. Hep bir kusur bulurum. Ne yazmışlar? Orta yani alçak adam, orta adam, büyük adam. Ah, aynı. Bak buradayla aynı. Ama bakalım kimmiş alçak adam. Eğer insanları tartışıyorsan alçak adamsın. Eğer fikirleri olmadı. Eğer olayları tartışıyorsan <laughs> orta adamsın. Fikirleri tartışıyorsan yüksek adamsın. Yani orta adamda, alçak adamda, düşük adamda ne yapıyor sadece? Tartışıyor. Kahvede muhabbet ediyor yani. Kahvede oturuyorlar akşama kadar lak lak ediyorlar. Biri adamları konuşuyor, o alçak. Biri olayları konuşuyor. Ya olay ya görüyor musun? Bak şurada kaza oldu dün. Ya Allah Allah, adam ne kadar da hızlı gitti ya filan. O orta adam. Öteki de fikirleri. Kant dedi ki, Eflatun dedi ki işte ne bileyim ya. Yani laikliğe göre o da fikirleri o yüksek adam. Ne kadar boş, ne kadar kof bir laf. Değil mi? Hedefi, himmeti, gayesi, yaşam sebebi, hayatın üzerine bina ettiği mefkure. O nerede? Kahvede tartışmak nerede? Evet, o yüzden Bazen görüyorum takvimlerde filanca gavurun lafı, ajandalarda filanca gavurun lafı. Darılıyorum. Bunu Müslüman yapıyorsa darılıyorum. Ayet bitti, hadis bitti, meşayin sözleri bitti, ulemanın sözleri bitti de 3-5 gavurun lafına mı kaldık? Onların laflarına ihtiyacımız yok. Evet değerli müminler, ki Allah rahmedüp gargede nura. Yani yüksek himmetli olursan Allah sana merhamet eder, seni nura garg eder. Görürsen surete ger gam ve sürurda. Sen Allah'ın dostunu eğer mesela oldu ki gördün çok gamlı, çok kederli veya süruru gam onda yok, ol hep hudurda veya sürurda görsen onu sevinçli. Biz Efendimiz'i hep sevinçli görüyorduk yani. Ne zaman girsek genişliyorduk. Hep böyle gülüyordu mübarek. Son zamanları hariç yani son, o zaman da ağlıyordu mübarek bu sonu 5-10 yıl. Ama yani ayaktayken devamlı mübarek, devamlı gülüyordu yani. Evet. Diyor ki bak, onu sürurda da görsen, gam kederde de görsen, onda ne gam var ne sürur var. O hep huzurda, o hep huzur ilahidedir. O telvinattır yani sen dıştan gördüğün dıştır, kabuktur o. Huzur üzere durup Hakk'a gidelim. Biz de öyle olalım. Biz de huzur ilahide duralım. Cemali ba kemali seyredelim. Devamlı huzur ilahide durmayı da yine nerede öğreneceğiz? Tarikat-ı Aliye'den. Tarikat-ı Aliye'den öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, Risale-i Kutsiye'mizi koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Valla bunu ben koymadım. Bu buradaydı. Ben de buradan hazırladım. Bilemiyorum. Aynı yer denk gelirse artık sizin nasibinizden yani. El mektubu sani ve tis'un ilel meskûr eydan. Bir önceki zata yine gönderilmiş 92. mektup fi beyani enne ıtmı'nanel kalbi, kalbin mutmain olması, bunu mu okudunuz? Kalbin mutmain olması innema huve biz zikri, zikrullah iledir. La bil istidlal ve nazar, bunlarla değildir. Bu başlıklara ben çok girmem. Çünkü zaten İmam Rabbani giriyor. Sebbeten Allah subhanehu ve iyyakum. Allah sizleri bizleri sabit eyle ya Rabbi. Ale şeriatı, şeriatil Mustafaviyye, Muhammed Mustafa Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın caddesi, onun sünnet yolu üzerinde sen bizleri ya Rabbi hepimizi sabit eyle ya Rabbi. Amin.
Ala sahibiha es-salat vesselam ve tahiyye. Estaizu billah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Sadakallahul azim. Ra'd suresi olacaktı. Agah olun kullar, dikkat edin. Uyanık kesilin, kulağınızı iyi açın, dikkatinizi verin. Bunlar ela'dan geliyor, ela. Bi zikrillahi, ancak zikrullah ile. Tatmainnu, mutmain olur, el kulub, kalpler. Kalplerin mutmain olması ancak zikrullah sayesindedir. İmam Rabbani açıklıyor. Ve tariku itminanil kalbi. Kalbin mutmain olma yolu inneme huve zikrullah Teala. Allahü Teala'nın zikri iledir. Dune en nazar vel istidlal. Nazar ve istidlal yoluyla değildir. Nazar gözlem, istidlal delil edinme, delilleri takip etme. Evet, önce itminanıl kalp, yani kalbin mutmain olması meselesinden biraz bahsedelim. Ne demek? Cemaat-i Müslümin, değerli müminler, kalbin mutmain olması demek imanın en zirve hali demektir. Dolayısıyla hepimizi ilgilendiriyor değil mi? İmanın en üst noktası, yakin noktası, yani yakin. Ve bil ahireti hum yukinun. Onlar ahirete yakinen inanırlar bak. Yu'minun demedi Allah. Yu'minun. İman ederler demedi. Dikkat edelim. İman var. İmanın da en yüksek noktası neymiş? Yakin. Yakin ne demek? Hiçbir şüphe, tereddüdün kalmadan görüyor gibi olmak yani. Evet, görüyor gibi, Allah'ı görüyor gibi iman etmek. E diyeceksiniz ki biz de öyleyiz. Kim diyor onu? Hangisi? Evet, sahabelere bakalım, öyle olmak neymiş anlayalım. Mesela bak, sahabeleri inceliyoruz. Sahabeler peygamberimizden bir şey duyuyorlar bir kere. Onu kaç kere yapıyorlar? 1000 kere, ölene kadar. Bir gün Peygamber Efendimiz aynen sizin gibi böyle bir meclisteyken sahabenin biri <laughs> yemek yemiş gelmiş. Yiyecek tabii, ne yapsın? Dedi bir de. Peygamberimiz ne buyurdular? Ya filan, geğirtini bizden uzak tut dedi. Genirtini bizden uzak tut. Dünyada nice tok olanlar ahirette aç kalacak dedi.
Tamam, siz de duydunuz ha. Sahabe ne diyor biliyor musun? Peygamberim bana bu sözü demesi üzerinden o gün diyor biraz et yemiştim, iyice karnımı doyurmuştum. Öyle gelmiştim. Üzerinden 30 sene geçti diyor. 30 sene. 30 seneden beri karnımı doyurmuş değilim diyor. İşte onlar, bak onların imanı nasıldı? Yakin, değil mi? Mutmain. Onlar Resulullah'a imanda, Allah'a imanda, ahirete imanda itminan derecesindeydiler. Evet, sizler de inşallah birçok insanlardan iman noktasında üstün olduğunuzu düşünüyorum. Ancak kimse demesin ki ben zirveyi buldum demesin. Dolayısıyla hepimizin yolu var. Hepimizin gidecek yolu var. Peki o gidecek yolda, o yoldan yürümek ve gitmek, ilerlemek ne ile olur işte? Mesele bu. Ne ile olur? Böyle delilleri değerlendirmekle mi? Şu kuşa bakar mısın? Bak kuş ne güzel yuva yaptı. Bunu kendi başına yapamaz. Kimseden de öğrenmedi. Ben sepetçiliği bir ustadan öğrenmesem sepet öremem. Bu kuş kimden öğrendi bunu yapmayı? Demek ki buna biri öğretti. Bakıyorum bir öğreten göremiyoruz. Demek ki Allah öğretti. Bak delil. Yani delillerle mutmain olur mu iman? İmam Rabbani diyor olmaz. Mutmain, kalbin mutmain olma yolu delillerden yürümez gitmez diyor. Deliller güzeldir. Hani hiç bilmeyene çok yarar. Yani acemi, müptedi olanlara bu deliller çok işe yarıyor. Ben bir medresede böyle konuşuyorum, vaaz ediyorum. Birkaç delil söyledim yani Allah'ın varlığına, birliğine. Çocuklar mest oldu. Hocam dediler bunların gerisini nerede okuyabiliriz, nereden öğrenebiliriz? Baktım çocuklar bayıldı. Yani lazım yani. Bunlar da lazım. Bir yere kadar götürüyor bizi. Ama sona, hedefe ulaştırmıyor. Yani kalbin mutmain olma yolunda yani işi tamamlamıyor delil. Başka bir delil diyelim. O çocuklara dediğim delili söylüyorum. Dünya gece gündüz devamlı değişiyor. Bugün tespit ettiler ki dönen güneş değildir, dönen nedir? Dünyaymış. Velev ki güneş olsun, ne fark eder? Bu dünya, bu güneş yıllardan beri dönüyor. Bir saniye geri kalıyor mu? Hayır. Bir saniye geri kalsa saatimiz ileri gitmiş olur değil mi? Bak hiç bir saniye geri kalmıyor dünya, değil mi? Ya ne kadar dakik oynuyor. Halbuki bir topaçı burada çevirsem ben kuvvetlice ve mermer üzerinde dönse hızını kesecek hiçbir şey yok. Biraz sonra duruyor değil mi topaç? İkinci bir darbe yemedi mi durur.
Peki bu dünya, bunu kim topaçlıyor, bunu kim kırbaçlıyor da hiç hızından kesmeden devamlı dönüyor? Aa, evet, kim? Fiziğe göre bir hareket enerji olmadan olmaz. Arabanın yürümesi için enerji lazım. Motor ve yakıt lazım. Değil mi? Benim yürümem için yemem lazım. Hüseyin abi bunu biliyor. Dolayısıyla yani bak ne olmuyor? Hareket olması için enerji gerekiyor. Dünyayı hareket ettiren enerji nedir? Hem de hiç sapmadan. Allah. Bunun başka bir izahı yok. Bunun başka bir açıklaması yok. Evet, dolayısıyla bak bunlar Mevla Teala'nın varlığının, birliğinin, kudretinin delilleridir. Ama bu delillerle de kalp mutmain olmaz diyor İmam Rabbani. Nereden biliyor? Hem yaşadığından biliyor hem de Kur'an-ı Kerim'den ayet okudu. Ela bi zikrillah. Ancak zikrullah ile tatmainnu el kulub. Evet. La bil nazar, gözlem yoluyla, işte biraz önce gözlem yaptık. Deliller edindik, öyle değil. Şiir. Akdamu erbabil huca kel gazefi hazefi. Hüccet delillerle, felsefelerle yürüyenlerin ayakları protezdendir. Böyle porselendendir. Eskiden böyle şimdiki protez imkanları yoktu. Adamın ayağı kesikse çömlekten ayak yapıyorlardı ona. Savaşta ayağı kesilmiş veya bir şey olmuş değil mi? Şimdi protezden ayak yapıyorlar. Sen iyi bakmasan anlamıyorsun. Onun eskiden de böyle çelik çömlekten yaparlarmış. İşte diyor ki bu delillerle yürüyenlerin ayakları protezdendir diyor. Femellezî temkînuhu ya esefa. Bu nasıl ayakta duracak, bu nasıl yol gidecek diyor. Teessüf ederim. Fe inne fi zikri. Şimdi İmam Rabbani zikrullah nasıl oluyor da bizi imanın en yüksek derecesi, ıtmınan, yakin derecesine ulaştırıyor? Onunla ilgili teknik bir açıklama yapıyor. Fe inne fi zikri iktisabul münasebet. Çünkü zikrullah sayesinde, zikrullah da vardır bir münasebet, bir ilişki ve alaka kurma bir Cenab-ı Kutsihi Teala Allah ile beraber. Zikreden bir kişi Mevla ile irtibata girmiş olur. Mevla ile münasebet kurmuş olur. Teala. Ve lem tekun münasebetun asla. Esasında sıfırdan hiçbir münasebet yok iken zikrullah sayesinde münasebet kuruyorsun. Yani fil hakika. Malüttü Rabbu Rabbul Elbab. Bunlar hep deyimler. Toprak kim? Rablerin Rabbi kim? Rablerin Rabbi derken birinci Rabler yani sen ben yani.
Hani Arapçada ev sahibine Rabbul Beyt deniliyor. Ev sahibine ne deniyormuş? Rabbul Beyt. Ondan sonra mal sahibine Rabbul Mal. Rabbul Mal. Mal sahibine Rabbul Mal deniliyor. Kur'an'da böyle bir kullanım vardır. İrci ila rabbike fes'elhu ma balu nisvetillati qatta'na eydiyehunne. Rabbine dön, sor bakalım elini kesen o avratların durumu neydi? Yusuf suresi. Bak Rabbine dön. Rab dediği kim? Kralına yani. Anladık mı? Yani Rab, yani Rab Arapçada insan yerine de kullanılabiliyor. Sahip demek yani. Sahibi, terbiye eden, malik olan, sahip olan. Dolayısıyla yani bütün kainatın Rabbisi Allah kim? Topraktan yaratılmış bir nesne kim? Arada nasıl münasebet olacak ki? Hiç arada münasebet yokken Allah Allah dedikçe bir münasebet, bir ilişki hasıl olmakta. وَلَكِنْ يَحْصُلُ بَيْنَ الذَّاكِرِ وَالْمَذْكُورِ نَوْعٌ مِنَ الْاِرْتِبَاطِ وَالْعَلَاقَةِ الْمُوجِبَ لِلْمَحَبَّةِ. İşte bu Allah Allah dedikçe arada oluşan irtibat ve alaka var ya, o sevgiyi doğuruyor. Damla damla kalbine sevgi akıyor. Sen Allah Allah diye köşende Allah'ı zikrettikçe ne yapıyorsun? Allah olan sevgin artıyor. Bu psikoloji bunu ispat ediyor, biliyor musunuz? Bir adam mesela, bir hanım görse, genç bir hanımı görse evlenmek istiyor. Onun kalbine onun sevgisi düşse. Sonra bir hafta, iki hafta öyle arıyor arıyor bir daha bulamıyor. Ne olur? Unutur değil mi? Unutur gider. Biter o yani. Ama o ne yapıyor? Gece gündüz onu düşünüyor. Devamlı onu içinde onu hatırlamaya çalışıyor değil mi? Unutacağı yere ne olur bu defa? İçinde sevgisi büyür. Sevgiyi de aşka dönüşür değil mi? Aşktan onu bir daha nereye dönüştürür icabında? Kara sevdaya. Melankoliye kadar götürebilir işi. Öyle bir noktaya gelir ki başkasını gözü görmez. Ona en güzel dilberleri getirirler. Ben onu istiyorum. Ne oldu bu? Neyle oldu? Hatırlayarak, zikrederek. İşte zikrullah'ta böyle bir bereket var diyor. Yani Allah ile böyle olmamız isteniyor. Evet, zikir, zakir ile mezkur arasında böyle bir alaka vardır. Yani zikrettikçe onun sevgisi kalbine akar akar akar. Feyza belagel emru olmadı. Evet. Feyza stevlet el mehabbet ale zakir. İşte o sevgi zakiri, zikredeni seni kapladığında kaplıyormuş. Yani damla damla kalbini kaplıyor. Tamamen seni kaplayınca, kuşatınca felâ şey ba'dehu. Bundan sonra tek bir şey var. El itminan.
Kalbin mutmain olması. Çünkü o kişi artık nereye baksa Allah'ı görüyor. O nereye baksa Mevla'yı hatırlar artık. Yani o artık o ne oldu? Mutmain oldu. Başka başka bunun yolu yok diyor. Ve izâ belaga'l emru itmi'nânel kalbi. Evet, bir adamın işi durumu kalbini mutmain etmek derecesine ulaşınca kâneti devletul ebedi, ebedi saadet nakdel vakti peşin sermayesi olur. Dünyada peşin onu elde etmiş olur. Ebedi saadetini, ebedi mutluluğunu elde etmiş olur. Allah cümlemize nasip eyle. Amin. Aleykum bi zikril hakkı devmen şiir. Öyleyse sizlere üzerinize vazife olsun. Devamlı Rabbinizi zikredin. Fe innehu, çünkü zikrullah cilaul kulub, kalplerin cilasıdır. Gıdaul ervah, ruhların da gıdasıdır. Evet, bizim ruhlarımızın gıdası neymiş? Zikrullah. Onların, gavurların ruhlarının gıdası ne? Müzik. Çöp de bir gıdadır da, çöpten de beslenenler oluyor da, değil mi? Yani herkes artık ne yerse yani, ne yerse. Evet, bizlerin gıdası zikrullah.